Uzun süre beyaz yakalı olarak çalışan ve sonrasında girişimciliğe adım atmak isteyen kişilere yönelik yapay zeka nasıl çözümler sunabilir? Bu kişiler yapay zekadan nasıl yararlanabilirler?
Beyaz yakalı olarak çalışıp girişimciliğe adım atanlar için yapay zeka gerçekten büyük bir destek sunabilir. Öncelikle pazar analizi yapma konusunda yapay zeka büyük miktarda veriyi hızla analiz ederek trendleri ve fırsatları belirlemede yardımcı olabilir. Bu girişimcilerin daha bilinçli kararlar almasını sağlar. Ayrıca yapay zeka iş planı oluşturma, finansal projeksiyonlar yapma ve müşteri geri bildirimlerini analiz etme gibi konularda da büyük kolaylık sağlar. Rutin ve zaman alıcı işleri otomatikleştirerek girişimcilerin daha stratejik ve yaratıcı işlere odaklanmasına imkan tanır. Sonuç olarak yapay zeka, girişimcilerin belirsizlikleri azaltmasına, zamanlarını daha verimli kullanmasına ve işlerini daha sağlam temeller üzerine kurmalarına yardımcı olabilir. Yani yapay zekayı bir araç ve rehber olarak kullanarak girişimciliğe geçiş sürecinde büyük bir avantaj elde edebilirler.